Hepinize selam arkadaşlar, ben Akat. Bugün sizlerle birlikte kendi kulübümün adını veriyorum. Ve bu kulübü nereden tanıyabilirsiniz onu da göstereceğim tabii ki de. Evet, burada da bazı değişiklikler yaptım isminde. Böyle. Bunlar, bunlar, böyle şeyler yaptım. Ve burada şu ve bunu, bu Ronaldo'nun reklamı olduğu için bu Hüseyin Mert'ten çaldım. Bu da YouTuber olduğum için. Evet. İsmi bu arkadaşlar. Türkiye Pro. dört tane ünle, ünlem var. Türkiye boşluk koyacaksınız. Pro böyle dört tane ünlem koyacaksınız. Şimdi size nereden gösterebilirim? Bir yerden göstermeyi bulacağım şimdi. Durun. Bu değil. O mega kumbara. Heh. Tamam. Evet. Arkadaşlar, Türkiye Pro dört tane ünlem koyacaksınız. Sonra bu yazı varsa Arda ile ben sadece konuşmak için yapıldı adlı böyle bir şey varsa bu buna katılın. O arkadaşlar bizim kulübümüz. Şu an Arda yok ama ben varım, başkanım. Aranızdan birisini güzel bir şey yazan, mesela ne diyeyim, güzel bir şey yazan kişi varsa, ki bir tane bir şey var aklımda. Hani sevmediğimiz bayrak var ya, işte onunla ilgili bir şey yapan olursa onu başkan değil de başkan yardımcısı yapacağım. Ama Arda'yı da başkan yardımcısı yapacağım. Yani o da yardımcı olacak. Yani aranızdan birisini rütbe vereceğim. Rütbe miydi neydi işte. Ondan vereceğim. Neyse. Evet. O zaman bir tur atalım. Mega kumbara'dan. Burada Mega kumbaranın hemen süresini bitmek, bit, bitmesini istiyorum. Çünkü direkt açmak istiyorum şu an. Şu an bile açmak istiyorum yani.
Bendeki tüm karakterleri gösteriyor. Yani burada yirmi yedi falan o kadar karakterim var yani. Bazı öldürdüm. Valla sekiz bitçim. Öldürebilirsen öldür. Allah. Tamam. Lan El Primo oynasana. sekiz bit. Sen ama. Hadi. Ha böyle like atıp abone olmayı unutmayın. Bazı öldürelim. Bazı. Ba bazın. Bazın hadi ama. Bir şey demiyorum.